Arkadaşlar size bir şey göstereceğim ama sakın gülmeyin, tamam mı? <laughs> Video neden çekiyorum? Ya 19 tane videom var. Hani benim bir tane arkadaşım var ya, Mustafa, yani Mustik diyoruz ona. İki tane videosu var. O 7 abonesi var. Benim 19 tane videom var. 3 abonem var. Allah aşkına bir tane abone olun ya bir videoma. Neden ya? Kendim çok küçük görüyorum. Zaten diğerlerinin önünde. Bak bir tane kardeşimin videosu var, bardak deneyi. Böyle bardağın üstüne peçeteyi koyuyor, çeviriyor, dökülmüyor. Onu neredeyse 3000 kişi izlemiş ama hiç kimse like atmamış. Lütfen bir tane abone olun ya. Allah aşkına ben bu kadar şey boşuna mı çekiyorum? O deneyim var. Hani Allah aşkına lütfen ya. Sizi seviyorum arkadaşlar diyeceğim de. Şu abone var, ben nasıl arkadaş diyebiliyorum ki size? Lütfen bir abone. Bak diğer videolar 25.000, 5.000, 20.000, 1500 falan like istiyor. Ben sizden sadece 2 like istiyorum. 2. Atın ya lütfen 2 like. 2. 2000 değil. 20 değil. 200 değil. 2000 değil. 20.000 değil. 200.000 değil. 2 like. 2 like atın ya. Lütfen. Lütfen ya. Atın. Bak. Bu videoda ismimi açıklayacağım. Benim ismim Tahir. Diğer adım da Arda. Neden Arda'ysa artık. Ve soyadım da Usanmaz. Kardeşimin ismi de Talha. Usanmaz, onun ikinci ismi yok. Lütfen ya. Lütfen. 2 like atın ya. Çok mu? Çok mu ya? 2 like çok mu?